Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle kartondan bir helikopter modeli yapacağız. Hareketlerini gözlemleyeceğiz. Hazırsanız malzemelerimizi tanımaya başlayalım. Makas, çöp şiş, renkli kağıt, delikli boncuk, paket lastiği, kurşun kalem, yapıştırıcı, iki adet bardak. Malzemelerimiz hazırsa haydi şimdi deneye geçelim. Öncelikle bardağımıza bir delik delmekle başlıyoruz. İkinci karton bardağımızı şu hizadan kesiyoruz. Taban kısmını da kesiyoruz. Daha sonra katlayarak ilk kestiğimiz bardağın delik kısmına yerleştiriyoruz. Helikopterimizin camını kesiyoruz. Kestiğimiz parçayı U ile helikopterimize yapıştırıyoruz. Helikopterimizin arka pervanesini çizip kesiyoruz. Arka pervanesini yapıştırıcı yardımıyla yapıştırıyoruz. Helikopterimizin üst kısmına bir delik açıyoruz. Lastiğimizi çöp şişe taktık. Lastiğimizi boncuğumuza takıyoruz. Takarken çöp şişten yardım alıp takıyoruz. Daha rahat oluyor. Daha sonra lastiğimizi bardağımızın delik kısmından geçirip alt bölümden çıkartıyoruz ve kalemi geçiriyoruz. Son aşamada pervanemizi yapıştırıyoruz. Şimdi sistemimizi deniyoruz. Bu esnada pervaneyi de bir elimizde tutmamız gerekiyor. Helikopter modelimiz hazır. Hadi gelin hareketin nedenini açıklayalım. Sizlere iki çeşit enerjiden bahsetmek istiyorum. Bunlardan biri potansiyel, diğeri kinetik enerji. Başlangıç aşamasında helikopter modelimiz herhangi bir enerjiye sahip değildi. Biz alttaki kalemi çevirerek helikoptere hareket etme potansiyeli verdik. Yani helikopterin potansiyel enerjisi oldu.
Sistemi serbest bıraktığımızda potansiyel enerjinin hareket enerjisine dönüştüğünü gördük. Sisteme verdiğimiz potansiyel enerji kadar hareket gözlemleyebiliriz. Bakalım sizler helikopterinize ne kadar potansiyel enerji yükleyebileceksiniz. Sonraki projelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.